Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Hakuna Matata, selamün aleyküm, aleyküm selam. Aloha, hola, merhaba. Umarım herkes afiyettedir. Namaste, hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Merhaba. Bugün e, otuz bir Ocak, Ocağın son günü. Şubat'a giriyoruz. Merhaba. Elhamdülillah herkes iyiyse ben de iyiyim. Duygu, gördüm seni. Hı. Evet, Ocak ayı inşallah herkes de iyi geçmiştir. Teşekkür ederim. Kısa bir canlı yayın yapacağım. Merhaba Nihal'cim. Bugün e, hikayeler kısmında bana soru sorun diye e, bir yazı bıraktım. Güzel sorulardı. Teşekkür ederim. Soru sorma tenezzülünü gösterenlere. Bütüne hizmet edecek olan e, sorulardı. Evet. Şimdi şu say, e, soru kısmını, yorum kısmını biraz sırlayayım. Heh. Evet. Şimdi birkaç gündür, bugün de dahil olmak üzere karşılıksız aşk için çalışma yapar mısınız diye bir şey var. Ee, niyet var ya da soru var ya da istek var gibi gibi. Platonik aşk, bu şey ergenler sormuyor, yetişkin insanlar soruyor. Hani ergen olsa anlayacaksın, matematik öğretmenine, coğrafya öğretmenine ilgi duyuyordur. O da zaten anne babasından alamadığı ilgidir vesairedir falan. Tamam mı? Yetişkin olup karşılıksız birini seviyorsanız neden o kişinin sizde gönlü olmadığı halde e, fanatik bir şekilde o kişiyi sevmeye devam ediyorsunuz?
Bunun nedenini siz bir kendinize sormanız gerekiyor. Tamam mı? Ya da şöyle soruluyor. Bunu bir erkek de sorabiliyor, bir kadın da sorabiliyor. Ondan sonra ya da işte yeni boşandım, yeni bir ilişkim var ama güvenemiyorum, ne dersiniz? Arkadaşlar ben medyum değilim. Sizleri de tanımıyorum. Konunuzu bilmeden sizin adınıza ben karar veremem ve kimse sizin adınıza karar veremez. Anlatabildim mi? Şimdi desem ki astroloji danışmanlığı alın. Astroloji bir öngörüdür. Tamam mı? Haritalarınız birbirinin, birbiriyle uyumludur. Ama ya siz depresyondasınız ya o depresyonda. Depresyondan çıkamadığı için ilişkiye sahip çıkamıyor ve ilişki bitebiliyor. Orada şu çıkmasın ki karşınıza. Ben astroloji danışmanlığı aldım. Bununla evlenecektik. Ruh eşimdi. Ruh ailemin bir parçasıydı. Peki ben niye evlenemedim bu hanım ya da beyle? Hı? Burada her iki bireyin de ilişkisine sahip çıkması gerekiyor. Tek taraflı olmaz. Anlatabiliyor muyum? Bence evlilik iş ortaklığı gibi bir şeydir. Eğer ortaklar birbirleriyle uyumluysa uzun süre ortaklığı devam eder, değilse de ayrılır. Değil mi? Ee, ve sorumlulukları da e, eşit bir şekilde paylaşım yapmaları gerekiyor. O ortaklığın eşit oranda e, ortaksanız ya da işte bir puan farklı ortaksanız yüzde elli sorumluluğu senin, yüzde elli sorumluluğu benim şeklinde paylaşım olması gerekiyor. Öyle tek başınıza e, olmaz. Şey, e, benim televizyon izlemeye <laughs> vaktim yok ama e, Ömer diye bir dizi var. Dikkatinizi çekti mi hiç? Şimdi müezzin bir çocuk. Kendisinden yaşça büyük birisine aşık oldu. Bir hanıma aşık oldu. Babası da baskı yapıyor. Kendi yaşı ya da ondan daha küçük birisiyle evlenmesine. E, gelin adaylarından birisiyle konuşuyor. Tamam mı? Sadece bu bölümünü izleyebildim. Yani bu, bu kesitini. Kız dedi ki ben sizi daha önceden tanıyorum. Nereden dedi? Ben çocukken siz yetişkindiniz ve bir şeyler karalıyordunuz. Ben merak ederdim neler çizerdiniz. Yani kız böyle hayran olduğunu dile getiriyor falan. Sonra kız gözleri yaşarıyor falan, böyle buğulanıyor, diyor ki işte aklımda kalanı söylüyorum. Tamam mı? Ayaküstü şöyle bir bakabildim.
E, olur da hani şey yapabilirsiniz, hani beni seçebilirsiniz ya da seçerseniz, kendi kelimelerimi söylüyorum, aynısıdır demiyorum çünkü dediğim gibi ayaküstü sizi şöyle mutlu edeceğim, şöyle yapacağım, acılarınızı unutturacağım falan gibi bir şeyler söylüyor. Yani kız soruyor, siz benim için ne düşünüyorsunuz? Daha destur bismillah karşılıklı gelmişler. O da dedi ki ben şu an hiçbir şey hissetmiyorum. Normalde o değil midir yani ilk tanışmada birisi diğerinden ne hissedebilir ki yani? Şimdi ilerleyen, ilerleyen bölümde ne olacak bilmiyorum. O çocuğun, yani o müezzin genç adamın aklında, kalbinde, ruhunda e, neydi kızın ismi? Çağla mıydı ismi? Bir şey işte, bak isimleri bilmiyorum. Sadece bak çocuğun ismini de <laughs> bilmiyorum. Müezzin diyorum. Ondan sonra e, aklı onda. E, bu kızı evlense evlilikleri sürmeyecek. Çünkü aklı sürekli onda kalacak. Bak sürekli onda kalacak. Evlenmiş olabilir bu kişiyle. Böyle birçok insan var tabii ki. Bu kişiyle evleniyor ama aklı orada kaldığı için bu evlilik yürümüyor. Yürümüyor. Ola ki, bilmiyorum senaryoyu. Kız, e, kızı evlenme teklifi etti. Gitti kızı istedi. Evlenecekler ve kızı nikah masasında bıraktı. Ya da diyelim ki vazgeçti ve bu evlilik olmayacak dendi. Kızın bir durumunu görseniz var ya, kızın durumu hiç iyi değil yani. Şimdi bir eş seçerken ben evlilik danışmanı değilim. Ben kendime göre söylüyorum. Bir eş seçerken kendi ruh sağlığın gibi, psikolojin gibi karşı tarafın da psikolojisinin iyi olması gerekiyor. Birbirinize gerçekten iyi gelecek misiniz? Bir kişi diğer kişiyi mutlu edemez. Mutluluk vazifemiz yoktur. Kişi kendisiyle mutluysa ilişkisinde de mutlu olacaktır. Evliliğinde de mutlu olacaktır. Kişilerin önce kendi mutluluğuna bir bakması gerekiyor. Egoistlikten bahsetmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Belki de taktığınız kişi dışında belki de çok daha bir kıs- iyi bir kısmetiniz var. Ama bu kısmeti görmüyorsunuz çünkü buna taktınız. O her kime ne taktıysanız. Anladınız mı? Sorulardan biri de bugünkü sorulardan biri e, kısmetsizlik var mıdır? Var. Daha yeni mi fark ediyoruz bunu? E, nasıl diyeyim?
Kadınlar hmm, çalışma hayatına başlayınca, tamam mı? Birçok değerler değişti. Artık, artık tercih edilen değil, tercih eden olduğundan dolayı, değil mi arkadaşlar? Çoğunluğu zaten hanım arkadaşlar, hanımefendiler takip ediyor beni. Burada bir şey oluyor. Yani erkekler önceden seçiyordu. Bundan elli sene önce işte yeteneklerine göre, bilmem nesine göre, değil mi? Şimdi kadınlar kendi değerlerine göre, kendi kriterlerine göre seçiyorlar. Ve kimse istemediği için, yani istediği için evleniyor, istemediği zaman da reddediyor yani. Reddetme şansı var. Ama haberlere bakıyoruz. Yani boşanmışlar, eşler kabul etmiyor. Sonucu çok kötü şeyler oluyor. Bunlar hoş şeyler değil. Evlenirken iyi düşünün. Bir insanı tanımak ne zaman nasip oluyor biliyor musun? Bir yetki verdiğinde, yetkilendirdiğinde, para verdiğinde, para, tamam mı? Onunla yola çıktığında, onunla tatile gittiğinde, aynı odada kaldığında, tamam mı? Evlendiğinde ve de boşanırken. Evet. Onun için kendi kısmetinizle ilgili birisine sormayın. Hani ben bununla evleneyim mi, evlenmeyeyim mi? Onu sormayın. Allah'a dua edin. Tamam mı? İstihareye yattım da işte kocamı gördüm de onunla evlendim de olacakları bildim de gördüm de ondan sonra evlendim de bunların hepsini bilerek evlendim. Senin seçimin. Senin seçimin. Herkes seçimlerini yaşar. İzah edebiliyor muyum? Evet. Böyle hmm, var mı öyle cesareti olan bu yayını kayıt edeceğim? Ben birisini seviyorum ama karşılık göremiyorum. Ondan da vazgeçemiyorum diyen biri var mı? Hı? Var mı? Hadi bakalım. Yani bunu kayıt edeceğim. Ona göre. Evet, bir kişi. Hu hu. Kimse yok mu? Hmm. Şimdi ben böyle canlı yayına çıkarsam Cemil cümleye ne yaparım? Rezil olurum mu diyoruz.
Ailenizde kles, e, şey kronikleşmiş bir bekar e, bekarlılık varsa bunun birçok sebebi var. İş, meslek, kariyer sahibi olup, tamam mı? E, tercih etmiyor olabilirsiniz. Ya da çok fazla seçici oluyor olabilirsiniz. Onun kaşı bunun gözü diye. Ya da ne istediğinizi bilmiyorsunuzdur. Gerçekten e, hanımefendiler erkeklere güveniyor mu? Beyefendiler de kadınlara güveniyor mu mesela? Güvenmediğiniz karşı cinsle niye evlenesiniz? Değil mi? Ya da neden flört edesiniz? Neden görüşesiniz? Evet, anlaşılan yok. Bir cesur kişi arıyorum. Platonik seviyorum ama unutamadım, unutamıyorum diyen birisi var mı? Evet, upuzun bir arkadaş yazmış buraya. Onu sonra videonun altına yaz. Erkek, hanımlar için söylüyorum. Erkeklere güveniyor musunuz? Diğer insanlara güveniyor musunuz? Kendinize güveniyor musunuz? Eşiniz tarafından nasıl sevileceğinizi biliyor musunuz? Kendinizi güvende hissediyor musunuz? Değerli hissediyor musunuz kendinizi? Yok mu? Hmm. Evet, şuraya bir bakayım. Soru gelmiş. Sürekli bronşit, astım bilmem vesaireyle falan ee, hmm, ne yapmam gerekiyor diye soruyor bağışıklığı ile ilgili bir arkadaş. Ee, tüm beden reiki şifa çalışmasını yapabilirsiniz. Belki de yaşam enerjiniz düşük. O yüzden sürekli olarak hastalığı tekrar ediyor olabilirsiniz.
Kendini de, Betül'cüm sen kinesoloji testi yap bakayım. Değerli olduğunu gerçekten inanıyor musun? Dilin söylüyor da senin kalbin söylüyor mu bunu? Ruhun söylüyor mu? Bir bak bakalım. Evet. Kendime ayırdığım süre dolmak üzere. Kimse yok mu? Canlı yayına katılmak isteyen. Evet, şu yorum kısmını sırlayayım ben. Bakayım. Evet. Değerli olma hissi anneden gelir, yetersizlik hissi babadan gelir. İlk bizim izlediğimiz, şahit olduğumuz anne ve babamızın ilişkisidir. Ya ikisi birbirini sevmiyorlardır ya da bir tanesi diğerini seviyordur. Ya anne babayı seviyordur ya da baba anneyi seviyordur. Karşılıklı değildir sevgileri. Artı hmm, ailenizde sizden önce sizden sonra ölmüş olan kardeşiniz olabilir. Kürtaj, düşük vesaire falan olabilir. Artı e, anneniz size hamile kaldığında, e, yeni evlendiği sırada size hamile kaldığında ve hamileliğinden sonra olan olaylar da sizi etkiler. Artı e, birbirinizi seviyordunuz da ayrıldınız vesaire falan. Kürtaj ilişkiyi bitirir. Onu da söyleyeyim. Kürtaj ilişkiyi bitirir. Evli de olsan ilişki bitiyor. Bir sürü bir sürü şeyler var. Neyse, ufak ufak bilgiler verdim. Dur bakalım ne çalışayım peki ya.
Şöyle yapalım. Bak şimdi dinle beni. Diyelim ki karşılıksız olarak birini seviyorsun. Ya da biri seni seviyor ama seni sen ona bir şey hissetmiyorsun. Durumunuz nedir bilmiyorum. Tamam mı? Bağ kesmesi yapalım. Enerji bağ kesmesi yapalım. Sizden ona enerji gitmesin, ondan size enerji gelmesin. İlerleyen zamanda bakalım ne olur. Hı? Tamam mı? Hadi herkes gözlerini kapatsın. Eller açık olsun. Kapat gözlerini. Dilini damağına değdir. Enerji taraması yapıyorum. Katılıyor musunuz? Evliler de bunu yapabilir. Eşleriyle ilgili problem yaşıyorsa. Evet, o kişiyi karşılıksız olarak sevdiğiniz kişiyi görün. Eşiniz olabilir, nişanlınız olabilir, eski sevdiğiniz kişi olabilir, hiç haberi olmayan kişi olabilir. Tamam mı? Pisleşik çengel ve kancalarınızı o kişinin üzerinden çekin. Tamam mı? Kapattın mı gözlerini? Şimdi tepe çakranız onunla birleşmiş, böyle iki metre gibi bir ip var aranızda ama bu enerji ipi. Alın çakranız birbirine ekli. Boğaz çakranız, hı, kalp çakranız, mide çakranız, cinsel çakranız ve kök çakranız. Enerjitik bir bağ var aranızda. Çünkü sürekli olarak onu düşünüyorsunuz. Onu düşünmeden edemiyorsunuz. Saplantı şeklinde onu düşünüyorsunuz. Tamam mı? O kişi. Kimse o. Şimdi kendinize diyorsunuz ki kendi ferahım ve iç huzurum için, kendi akıl ve mantığım için, hani iç dengelerim için, ruh sağlığım için bana ait olan ruh parçacıklarımı geri çekiyorum. Tabii birkaç sevgilisi olan varsa onları da gözünün önüne getirsin. Ruh parçacıklarımı bütünlüğüme geri alıyorum ve onları ışıkla yıkıyorum. İlahi nur enerjisiyle yıkıyorum.
Yıkamaktan bahsediyorum, tamam mı? Hı. Şimdi o kişi ya da kişiler kimse karşınızdaki, onunla olan bağınızı evet ateşten bir makasla kesiyoruz. Kim kesiyor? Siz kesiyor olabilirsiniz. Kes. Tepe çakradaki bağlantı noktamı kesiyorum de. Hangi elinle kesiyorsan o makas o elinde olsun. Hmm. Diğer elinle de kabloyu tut. Kes ve bırak. Alın çakradakini tut, kes ve bırak. Boğaz çakradakini tut, kes ve bırak. Kalp çakradakini tut, kes, bırak. Mide çakradaki hmm, kordonu tut, kes ve bırak. Cinsel çakradaki kordonu tut, kes ve bırak. Ve kök çakradaki kordonu tut, kes ve bırak. Ne yaptın? Senden ona giden enerji bağlarını kestin. Pislik, çengel, kancadır, düşüncedir, neyse hepsini kestin, tamam mı? Bundan sonra, bundan sonra, bugünden sonra, şu andan sonra ona enerji gitmeyecek. Tamam mı? Peki. Bu bütün çakralardaki kestiğimiz kordonların yerlerinin iyileşmesi için ben şimdi enerji çalışması yapıyorum. Peki bu kişiye ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Siz ondan kendinizi özgürleştirdiniz. Hem kendinizi hem de onu. İçimizden diyoruz ki ilahi planda benim için iyi olan neyse öyle olsun. Tamam mı? Ben şimdi bu kesilen yerlere Reiki çalışması yapıyorum. Hı hı.
Evet. Ve bütün auralarınızı mor renk ile kuşatıyorum şu anda. Bu çalışmanın etkisi yirmi dört saat etkili olacak. Aldım kabul ettim diye yazarak tamamlanmasını sağlayabilirsiniz. Şu anda midesi bulanan, kendini kötü hisseden, ondan sonra sağ kabur, arkada sağ kaburga tarafında, kaburga kemiğinin aşağısında böyle ağrısı varmış gibi hisseden, sanki ciğeri ağrıyormuş gibi hisseden olabilir. Bu da neyi gösteriyor? Ne kadar içselleştirmişsiniz ve fizik bedeninize kadar, organlarınıza kadar bunu bloke etmişsiniz. Evet, bugünden sonra her şey daha iyi olacak. Hazır olduğumuzda yavaşça gözlerimizi açalım. Bu neden bırakamıyorum diye düşünüyorsanız da birebir çalışma almanızda fayda var. Bunu birkaç kere yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Yüreğinizden öpüyorum. Ruhumla kucaklarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Tamam? Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.